Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosu ile birlikte karşınızdayım. Evet. Yine klasik bir klasik. VS mi atsam diye düşünüyordum. Siz yokken birkaç tane VS attım. Adam herkese böyle hava atıyordu, Leon. Sonra benle attı. 2-0 yaptı. Sonra oyundan çıktı. Kaçarak böyle Mortis'le falan ben eşle geliyordum. Öldürdüm. Sonra beni öldürmeye çalıştı. Bir daha öldürdüm. Maç bitti öyle. Sonra lan dedim, adam yenildi diye çıktı dedim. Başkalarını da vs sordum. Biri geldi. Sonra onu da 1-0 yaptım, çıktı. Harun'a seslendim. Harun'dan bir ses yok. Neyse hadi başlayalım. Yeni bir tane şey gelmiş. Bir tanesini yapmıştım onun be. Fest konuşuyorum arkadaşlar çünkü ben My name is Fest.
Max to the
Ulan Max değil. Kim alsam? Ya benim aklımdaydı ya. Ems.
I'm only here for the trophies.
Hocam bu map'te Ems güzel oynar bence ya. Ben zaten bir turu öyle atladım. <laughs> Ems'le. Ama bu turda Ems'le oynayacağım. Hocam o adam şöhret
Does someone here unfollow me? Hashtag I'm so gonna win everything.
Hemen klasik bir emoji atalım.
Gotta get rid of that smell. I'm so attached.
Çünkü sonrasında ihtiyacım
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Hocam çok
Kill.
Hocam Pek çok güçlü ama. Aa dur lan size doğru hatırladım.
They say
Size ses çok şey geliyor. Yani hiçbir anlattığımı duyamadınız büyük ihtimal. Ah! Ah! Neyse editle yazarım oraya bir şey. Abi yeniliyoruz ya. Hayır. Hayır. Lan. Hayır, yenilmek istemiyorum. Hocam oyundan çıksam geri girsem kaybetmiş sayılır mıyım? Soruyorum size hocam.
Boşver, maç bitti zaten ya. Al iki yenilgi oldum. Hocam ilk önce ben şuradan bir arkadaş bir şey arayayım hocam. Bir ya da iki kişi gelsin. Yok, gelmiyor. Karakter değişikliği yapacağım ama ne seçsem? Bu ne? Ha, savaş kartı. Hocam seri seri öldürmek istiyorum. B seçeceğim. Nedense içimden B geldi. O yüzden B'yi seçiyorum. İçimden bir anda B'yi görünce B'yi seç yaparsın dedi. Ben de Kaos Mezarcı. Flodak. Hayır Frank, Frank niye uzaklaşıyorsun? Ona yaklaşman lazım, uzaklaşman değil. Uzaklaşırsan daha çok vurur. Al ya, of. Orada Frank adama doğru gidip vursaydı yenmiş. Ya kimse mi oynamayı bilmiyor ya? Ben tek başıma ne yapayım aga?
Arkadaşlar şuradan ID'mi veriyorum. Beni birisi arkadaş eklesin. Gördüğünüz gibi Pouch 8 Y V V 0. Beni bir arkadaş ekleyin de vs atak ya. Hocam Bonnie seçeceğim bu sefer hocam. Çünkü neden olmasın? Çok mantıklı. Yani neden olmasın? Ha bu işe yarıyor, tamam. Çok işe yarıyormuş ya, teşekkürler. Ha git git lan buradan. Git git git. Hocam üstünüze atlarım. Tek yersiniz ha. Gel lan buraya. Küçücüğüm ama çıkardım seslere bak. Lan sık. Neyse ultim dolu öyle. Hayır. Ultim kaybolmuş. Hocam bu bas çok iyi. Çok kötü oynuyor hocam. Hocam ben bu kadar yavaş olmak istemiyorum ama ya. Aha. Kötü oynuyorum dedi. Adam geldi yanıma vurdu beni. Lan Surge. Surge gel buraya Surge. Öldüreceğim seni Surge. Oh. Adam bak Surge'ü öldürdü. Surge diyesim mi olur? Aha. Öldük. Neyse en azından hayır. Hayır. Vur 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 ya. Bir şey yap işte ya. Helal Leon. Çok az da olsa bir şey yaptın. Yani süreyi uzattın. Hadi. Hayır. Hayır. Al işte. Al işte ya.
Of ya. Evet. Sen search saldırın birbirinize. Ben bunu arkadan mükemmel vuruşlarım ile kimseyi öldüremedim. Bruh. Hadi kimse görmemiştir inşallah ya. Oruçlu olanlar yorumlara oruçluyum yazsın. O yüzden ben de yazacağım. Aa, adam buradaymış ya. Oruçlu olmasam şu an burada mesela. Abo öyle bir girmiştim ki adama. Hocam elmas değil hocam. Şavaş. Şavaş hocam. Aa, basketbol hocam. Sanırım bana cevap verdi. İçimden fındık yemek geliyor. Tam karşımda var ama yiyemiyorum. <laughs> Baktım Brawl Stars oyun daha fazla izleniyor. Ben de Brawl Stars çekeyim dedim. Aa, öldüm. Neden? Neden ben? Tamam. Hadi Gray'sın sen Gray. R olmasa tövbe tövbe. Nereden getirdim yine aklıma onu ya? Gidiyorum. Gidiyorum. Üçlük sokamadım. Üçlük. Sokamadım. Sokratus. Hayır hayır, o bir antik Yunan ismi. Sokratus. Platon da var mesela. Hayır, hayır. Mükemmel ya. Ultinin şu şeyine bak.
Lola ölün abi ya, ne yapıyorsun? Gray hiç oynamıyor bu arada sayılır. Hiç oynamıyor kadar denilir yani. Hadi. Öl. Öl. Hadi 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 hadi, hadi. Koş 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 koş. Wow. Bak 2 puan. Ey barabını bayro no bayro babazam göşen babazam çan babazam ey barabını bayro no bayro. Neyse telif getiriyor. Ayşe bize getirmediyse bana niye getiriyor? Ha yani mantıklı değil mi? Üçünü de ben attım. <laughs> Ama niye yıldız oyuncu değilim? Hocam adamları da öldürüyorum. Ben niye yıldız oyuncu değilim? Hocam bir sürü görevim var. Oğlum ben baktım tam YouTube'da dolaşırken. Video gördüm. Oğlum Onur Bilge'nin sık bir takipçisiyimdir. Arkadaşlar bir saniye. Abi ben niye ışınladı ya oradan? Öyle. Al işte ya, yeniliyoruz. Hadi Gale, at onu Gale. En azından onurlu bitirelim bu maçı Gale. Allah belanı. Onurlu da bitiremedik bu maçı. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.